Merhaba Nehera'nın dostu. Kalbini aç çünkü bu sözler senin içindeki hakikate dokunacak. Çabanın yönünü hatırla diyor Rumi. Belki de uğraşıyorsun ama yanlış yöne. Kendini yorarken ruhunu unutma. Emek ancak anlamla birleştiğinde kutsanır. Kalbini taşıyan biri geliyor. Ya da sen yüreğini alıp yolculuğa çıkıyorsun. Duygular seni yönlendiriyor. Korkma. Hisset ve gitmen gereken yere bak. Ak. Rumi der ki aşkın yönü aklın bilgeliğindedir. Sen artık duygularının ustasısın. Fırtınalar seni yıkmıyor, derinleştiriyor. Bugün olgun sevgiyle karar verme günü. Rumi fısıldıyor. Sevgiyle bakınca her şey sana benzer. Bu mesaj sana geldiyse belki de ihtiyacın olan tam da buydu.